Müsaadenizle arkadaşlar. İyi dersler size.
İyi dersler hocam, iyi dersler.
İyi dersler hocam. Selamlar. Vay! Diğer coğrafyacı Tulki. Hey! Yüzüm gülüyor bakıyorum. Tasat kaldırmış çiftçi gibi.
Kaldırdım Mürsel hocam, kaldırdım. Hani benim bir buçuk yaşındaki oğlum var ya, Ulaş.
Baba mı dedi yoksa?
Hayır. Oh my God, can you they kill dedi. Yabancı bir çizgi filmden duymuş. İlk İngilizce cümlesini kurdu. Senin oğlan ne yapıyor? Türkçe'ye başladı mı?
Benim o... <laughs> Tabii canım, acayip maşallah. Yalan bile söylüyor kerata. Geçenlerde çiş dedi. Hop kustu.
Neyse canım, çocuk bu. Çıkara kokara konuşmayı öğrenecek işte. Babası bile zor konuşuyor bebesine yapsın.
Biz özellikle İngilizce öğretmiyoruz. İngilizce ağlamasın diye.
Tabii tabii. Bu arada müdür yardımcılığının açığa alınmış. Ben de açıktayım. Belki makama ben geçerim. Görüşürüz.
İyi dersler. Git lan. Allah Allah, vallahi bak cetvelimle falakaya yatırırım seni. Şeytan diyor, bu adamın topundan vurdurmuş sen. Gıcık.